Evet, 9.25 Pegasus uçağıyla Üsküp'e inip gidiyoruz. Uçuşumuz 1 saat 10 dakika sürecek.
Kaptan gibi.
Kaptanınız konuşuyor. Toprak, Toprak bana bakar mısın?
Var tabii ki.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı Toprak?
Eğleniyor musun? Bize söyler misin?
Çok meşgul şu an Toprak. Resim yapmaya çalışıyor. Evet, uçak anında. Evet, şimdilik kapatıyorum. 1 saat 20 dakika sonra açacağım.
İnince görüşürüz.
İnce görüşürüz. Çok yoğun bir şekilde Toprak ders çalışıyor. Çok meşgul şu an kendisi. Toprak, neler çiziyorsun? Anlatmak ister misin neler yaptığını? Anlatmak istedim ama çok yoğun şu an. Tamam. Devam edebiliriz daha sonra. Evet, Üsküp'e indik. Hafif yağmurlu bir hava var ama şu an yağmur yağmıyor. Öncelikle işte Alamo'dan arabamızı kiralayacağız. 7 gün kiraladık. 7 gün 380 liraydı, 7 gün kirası. 180 lira çocuk koltuğu. 200 lira tam sigorta yaptık. Tam kapsamlı sigorta. Yaklaşık 750 lira gibi bir rakama geldi bize. Önce buradan araç kiralama işlemimizi hallettikten sonra bu internet paketi alacağım. İnternet paketi de arkadaştan öğrendiğim 10 euro gibi bir rakammış, 15 GB'ı. Aşırı yüksek yani 90 GB, 90 lira. Arkadaş çarşıdan daha uyguna alabilirsiniz dedi. Buradan Üsküp'e gideceğiz. Üsküp çarşıda bir şeyler yiyip internet paketi alıp Ohrid'e devam edeceğiz. Ohrid'e 60 kilometre kaldı. Epeyce bir yağmur yağıyordu ve birazcık yoruldum. Fazlaca yoruldum. Şu an Arnavutluk şehitliği olduğunu düşündüğüm yere geldik. Tam olarak ne olduğunu bilmiyorum burasının ama haritada şehitlik olduğu yazıyor. Durdurayım, belki içeri girebilirim, deneyeyim. Evet, kapı açıkmış.
Yani keşke araştırıp ne olduğunu öğrenip anlatabilseydim ama ne olduğunu bilmiyorum. Ama bunların şehitler olduğunu tahmin ediyorum. Mekanları cennet olsun. Üsküp'ten Ohrid yaklaşık 180 kilometre civarında. 60 kilometre kaldı. Epeyce bir yağmur yağıyordu. Buraya kadar neler yaşadığımı ayrıca bir şeyler çekip anlatacağım. Elez Bilika, Kaloş Bilika, 1912. Hava biraz soğuk. Evet. Yavaş yavaş yola devam ediyorum. Çok az da şurada devam edeyim. Dan Çeliku, Raşit Raşiti, Kurtiş Tufka, Selim Kokoli. Merhaba. Nasılsın? Nasılsın? Gel sana mama verelim. Gel. Gel benimle. Gel. Gel benimle hadi. Çabuk. Çabuk gel. Gel mama yiyelim gel. Hadi gel benimle. Çabuk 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 çabuk. Çabuk koş benimle gel. Hadi gel mama yiyelim. Gel. Gel benimle mama yiyeceğiz gel. Gel mama vardır bizde gel. Dur kapatalım mama verelim. Evet. 3 saate yakın süren Üsküp Ohrid yolculuğumuz sona erdi. Biz 1 saat, 1,5 saat kadar önce evimize geldik. Çok rahat bulduk evi. Öncelikle ne yaptık? Öncelikle havaalanından Üsküp Çarşı'ya indik. Üsküp Çarşı'da euro bozdurmam gerekiyordu. 100 euro 6200 dinar tekabül etti. Bugünün TL kuru olarak da işte 8.9 TL 1 euro yapıyordu.
Daha sonra ne yaptık? İnternet paketi satın aldım. T-Mobile, birkaç farklı firma var. T-Mobile, A1, birkaç tane daha var ama biz T-Mobile tercih ettik. 5 GB'ı 500 dinar olarak satın aldık. Daha sonra evet direkt yola çıktık. 2,5-3 saate yakın sürdü söylediğim gibi. Yol boyunca neredeyse tamamında yağmur vardı. Ama harika manzaralarla karşılaştık. Çok güzeldi. İnanılmaz yeşil, tertemiz bir doğa. Harika bir yer buralar. Daha sonra evet Ohrid'e indik. Bir iki marketi gezdik. Bir iki markette sabah yapacağımız kahvaltı ve akşam yemeğimiz için küçük bir market alışverişi yaptık. Bu ev Airbnb'den kiraladık. Geceliği 200 TL olaraktı. Evi gerçekten çok güzel dekore etmiş arkadaş. Arkadaş bizi havaalanından aldı. Yani havaalanında karşıladı. Anahtarı havaalanında verdi. Üsküp havaalanında verdi. Evi sabah gezeriz çünkü gündüz daha güzel gözükeceğini tahmin ediyorum. Balkon manzarasının güzel olacağını tahmin ediyorum. Şu an karanlık olduğu için tabii ki bir şey diyemiyorum. Ama çok güzel. Evet, şimdilik bu kadar. Sabah devam edeceğim. Evet, sabah oldu. Şimdi evimizi tanıtalım. Toprakçığım günaydın.
Tanıtıyorum.
Mutfağımız. Mutfağımızda neredeyse yok yok diyebilirim.
Burada da kahve var.
Fırın. Küçük bir buzdolabımız. Neler var orada? Kahveler mi var bir tane?
Evet.
Evet. Dolaplarda bir ev için gerekli olan her şey var. Her şey var.
Bu.
Evet. Sen de tanıtabilirsin evi Toprakçığım.
Oyuncaklarını falan göster. Senin için neler koymuşlar.
Evet.
Sandalyeni göster.
Salonumuz. Sandalyen nerede?
Burada. Bu.
Toprak için küçük sandalye koymuşlar.
Bir de bu.
Toprak için biraz daha büyük bir minder koymuşlar.
Oyuncaklarından bahset.
Oyuncakların nerede?
Burada.
Göster bana.
Bak.
Harika.
Efendim.
Yani evde teleskop var.
Bisikletimiz var.
Bak. Merhaba da var.
Burası balkon. Balkona çıkacağız.
Arabayı gösteriyor.
Balkona çıkacağız.
Baba kadar.
Evet, arabamız.
Merhaba.
Harika bir CD arşivi, film, müzik. Burası da tamamen dolu. Ve burası da tamamen CD'lerle dolu.
Bu
Ve harika bir dekorasyon.
Bak.
Bakın. Bir minik araba daha.
Bir de bu araba var baba.
Yatak odamız.
Bir de bu araba var.
Bakayım. O da harika. Isınma için elektrikli ısınmayı uygun görmüşler. Bir.
Bir de bu kaynak var.
Hemen pencerenin altında büyük bir kalorifer var.
Bir de bu.
Çok güzel ısıtıyor. İş makinesi. 2, 3 ve de banyoda da banyoya bile düşürmüşler.
Banyoda.
<laughs> Bir de burada elektrikli sobamız var.
Hava buz ve biz hiç üşümüyor.
Evet, hava gerçekten soğuk. Üşümüyoruz.
Evin her yerinde tertemiz havlular, çarşaflar.
Biraz da göstereceğim.
Evet.
<laughs> Yastığı gösterecekmiş.
Neyi göstereceksin?
Yürü.
Getir yaskıtını. Ve kedili yaskıt. Miyavlayan kedi birli bir yastığımız var. Ve şimdi ama üşürüz değil mi Toprak? Daha sonra mı çıkalım?
Evet.
Tamam. Ve bisikletler.
Aa, bu da ne? Bu da ne baba?
Bisiklet.
Bu ne şişi?
Burası da balkonumuz. Balkonumuz Ohrid Gölü'nün bir tarafına bakıyor. Bir tane biraz soğuk burası lütfen. Mangal düşünülmüş. 3 tane bisiklet var.
Bir şey istiyor.
Kedi benim istiyor. Tamam, kediyi de alayım. 3 bisiklet var. Hatta bir tane bisiklet çocuk bisikleti. Yani çocukla oturtabileceğimiz harika düşünülmüş. Balkon komple bize ait. Buranın kışın muhtemelen kar manzarası harika olur. Yazın da serin olabileceğini düşünüyorum. Buranın biz burayı Airbnb'den kiralamıştık. Airbnb linkini açıklama kısmına koymak istiyorum. Şimdilik bu kadar.